Sorularlayuksel.com YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda 2022 yılı Nisan ayında yaşanan güncel olayları ele alacağız. BDDK Hayat Katılım Bankası unvanıyla Türkiye'nin ilk dijital katılım bankasının kurulmasına izin verdi. SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun yerine eski Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül'ün oğlu İbrahim Ömer Gönül atandı. Profesör Doktor Zekeriya Beyaz bir süredir tedavi gördüğü hastanede 84 yaşında hayatını kaybetti. Hollywood Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi ödül töreninde Chris Rock'a tokat atan Will Smith'in 10 yıl boyunca Oscar galalarından ve diğer akademi etkinliklerinden men edilmesine karar verdi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Rusya'nın İnsan Hakları Konseyi üyeliğini 24'e karşı 93 oyla iptal etti. Avrupa Güreş Şampiyonası'nda milli sporcu Murat Fırat, Greco-Romen stil 67 kilo finalinde rakibini 3-1 yenerek Avrupa şampiyonu oldu. Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda milli sporcu Kerem Kamal, Greco-Romen stil 60 kiloda altın madalya kazanarak Avrupa şampiyonu oldu. Rıza Kayaalp, Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Greco-Romen stil 130 kilo finalinde rakibini 4-0 yenerek 11. kez Avrupa şampiyonu oldu. Katar'da düzenlenecek olan 2022 Dünya Kupası'nın Laeb isimli maskotu tanıtıldı. Sümeyye Boyacı, Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen Paralimpik Dünya Şampiyonası kota mücadelelerinde 50 metre sırtüstü yüzmede 41.41 saniye ile birinci oldu. Antalya'yı Ege ve İç Anadolu bölgelerine bağlayan 1305 metrelik Phaselis Tüneli açıldı. Roketsan, kara, deniz ve hava platformlarında atılabilecek 150 kilometrenin üzerinde menzile sahip yeni nesil seyir füzesi Çakır'ı tanıttı. Türkiye'nin göklerdeki gururu Atak Taarruz helikopterinin ilk kez ihracatı Filipinlere yapıldı. Elon Musk 44 milyar dolara Twitter'ı satın aldı. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi 2022 Avrupa Ödülünü İzmir'e verdi. Trabzonspor 2021-2022 Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunu birinci sırada bitirerek 38 yıl sonra şampiyon oldu.
Dubai'de gerçekleşen Gençler ve Yıldızlar Dünya Eskrim Şampiyonası'nda Yıldız Kızlar Epe'de mücadele eden milli sporcumuz Aleyna Ertürk dünya şampiyonu oldu. Suudi Arabistan'da düzenlenen Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı güzel okuma yarışmasının ezan dalında birincisi Muhsin Kara oldu. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı, NFT'nin Türkçe karşılığının nitelikli fikri tapu olarak belirlendiğini açıkladı. Orta Amerika ülkesi El Salvador'un ardından Orta Afrika Cumhuriyeti de kripto para birimi Bitcoin'i resmi para birimi yaptı. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.